Merhabalar sevgili Lego severler. Çılgın Legocu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için bir inceleme videosu hazırlayacaktım ve yarışma. Fakat bu video sırf yarışma videosu olacak. İncelemeyi ve yarışmayı bir videoda gerçekten hem çok uzun sürüyordu hem de yani ben one tape çektiğim için arkadaşlar çok hatalar yaptım ve o yüzden sırf yarışmaya odaklanacağım. Çünkü sizlere bugün için söz verdim arkadaşlar. Yarışmamızda daha evvel de sizlere söylediğim gibi en son çıkan magazin şeyimizi kazanabileceksiniz. Ve bu magazini herkes yani kazanan birer tane, bir tane kazanan ikincisini de kazanma imkanı yok arkadaşlar. Soruyu şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Şurada YouTube'da Short'taki, şöyle biraz yaklaştırayım. YouTube'da Short'da cevap yazan arkadaşlar herkes yarışmaya otomatikmen kazanma hakkına sahipler arkadaşlar. Ve şurada yazan kişiler sırf geçerli. Bundan sonra yazan cevap yazan kişiler geçmeyecek arkadaşlar. Yani sırf oraya şimdiye kadar cevap vermiş olan kişiler geçerli olacak arkadaşlar. Sorumuza geleceğiz birazdan. Fakat sorumuz bu devasa hareket kaynak ejderhasını hangi ejderhayla karşılaştıralım diye sormuştum. Harika cevaplar geldi. Gerçekten hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olan bütün Ninjagocuları çok seviyorum. Yani nerelerden cevaplar geldi, hangi şeylerden cevaplar geldi. Şimdi birkaç tane şöyle ejderhaları bir göstereyim diye düşünüyorum. Fakat biraz yer çok aldığı için arkadaşlar burada kartonları gösterdim. Şimdi biraz kamerayı kapatacağım ki evimi fazla görmeyin ama şöyle bakabilirsiniz. Falıma bakabilirsiniz şu anda. Evet, şöyle geliyorum ve şöyle geliyorum arkadaşlar. Gerçekten bütün ejderhaları neredeyse saydınız. Yani sizden gurur duyuyorum. Nindroid ejderhasını, bu çok sevdiğim bir ejderha. Bunu saymamanızı gerçekten Şaşırdım biraz. Yani epey güzel bir ejderha, güzel bir karşılaştırma olurdu. Hatta ilk Ninjago setindeki, manastır setindeki ejderhayı bile kattım buraya gördüğünüz gibi. Moro ejderhasını da çok isteyen arkadaş oldu. Yeni setlerinde gerçekten yani eskilere kadar hepsini, hiçbir tane Master Wu'nun ejderhasını şimdi yine ama kapatmama gerek yok çünkü ejderhalar yüzünden epey şey yaptım. Küçük ejderhaları bile saydınız arkadaşlar. Buz ejderhası için çok istek geldi. Ona da epey şaşırdım. Bunların da incelemesi var. Eski buz ejderhası da ve Lloyd'un efsanevi ejderhasına da çok istek geldi. Ultra ejderhalar için de epey istek gelmişti. Onları gerçekten yani beni biraz sevindirdiniz. Şimdi yine kapatmam gerekiyor arkadaşlar. Yoksa bütün evi <laughs> göreceksiniz. Yani falım nasılmış acaba? Falıma bakan olursa ona da bakarım. Gerçi inanmıyorum ama bakalım. Evet, şimdi yine geldik arkadaşlar. Ve kazanan en çok oy gelen ejderhamız Ultra Lloyd'un Ultra ejderhası arkadaşlar. Altın ejderhası. Bunun incelemesi kanalımda zaten mevcut arkadaşlar. Kristalize setlerin hepsinin setlerin incelemesi mevcut. Ama hiç olmazsa şu anda biraz karşılaştırmayı bir yapalım diyorum ki rahatlıkla devasa bir setimiz olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Çok yakında bir özel bir inceleme videosu da hak ediyor bu set. O yüzden bu yarışma videosunda incelemeyeceğim. Fakat karşılaştırmayı, madem sorumuz karşılaştırmayla alakaydı. Fiyat olarak ikisi de 150 euroydu arkadaşlar. Yeni ejderhamızın devasa boyunu şöyle kendiniz bir şey yapın arkadaşlar. Elbette Ultra Dragon'da 4 tane kafamız vardı. O biraz şu şeye göre farkı çok ediyor ama bizim yeni ejderhamızın da boyutu arkadaşlar şöyle bir kontrol edelim. Gerçekten devasa bir boy alıyor, görüyorsunuz. Şöyle yukarıdan da geçmiş ol. Yani felaket yer kaplayan bir ejderha arkadaşlar. Alırken onu da hesap edin lütfen.
Gerçekten yani şu kapladığı yeri artık hesaplayın. Şöyle mini figürü koyayım da yanına boy farkını görün arkadaşlar. Gerçekten güzel bir inceleme videosu olacak ki artık incelemeyi bu yakında ikinci sezonun ikinci bölümü, ikinci parçası da yayınlandıktan sonra yaparım. Çünkü şimdi hiç olmazsa bir küçük de olsa bir inceleme yapmış olduk. O yüzden bunu birkaç hafta incelemesi erteleyeceğim. Fakat araya öteki en küçük setlerin videosu gelecek. Öteki Haziran setlerinin incelemesi de gelecek arkadaşlar. Şimdi gelelim magazinin ilk sorumuza. Tabii ki kazanmayı istediğim kişiler beni daima takip edenler olsun veyahut da Ninjago'yu takip edenler olsun. Ve yorumu arkadaşlar yorum butonuna basacaksınız. Yani hemen YouTube'da yorumu yazacaksınız. Cevabı yazacaksınız. Direktmen orada herkes görüyor ilk cevaplandıran kim olduğunu. Tabii ki ailenizin müsaadesi olup da sonra Beyinci Doktor'a adresinizi yollayacaksınız ya da bana Instagram'dan adresinizi yollayacaksınız. İki defa cevap hakkı olan kimsenin yok. Herkes bir cevap hakkı. Her soruya bir cevap hakkı verebilecekler. Yani direkt doğru cevabı verirseniz iyi olur. İlk soruma geliyoruz arkadaşlar. İlk sorumu cevabı en son Ninjago inceleme videosunda vardı. Orada Haziran Ninjago setleri biliyorsunuz Haziran'da Almanya'da ve Türkiye'de çıktı. Hangi iki ülkede, benim en son videoda Ninjago videosunda saydığım ülkeleri sayıyorum. Çünkü daha çok ülkelerde Ağustos'ta çıkacak ama videoda saydığım hangi iki ülkede bu setler, Haziran setleri Ağustos'ta çıkacak? O iki ülkenin de ismini istiyorum. Şu anda cevaplar için biraz zaman şey yapacağım. Yorumlara yazıyorsunuz direkt şey olarak. İkinci soruma geliyoruz arkadaşlar. Şu anda cevap yazmış olmanız gerekiyor.
İkinci sorum. Haziran Ninjago setlerinden kaç tane Ninjago seti çıktı? Cevabı hemen yazıyorsunuz. Kaç tane Haziran'da kaç tane Ninjago seti çıktı? Doğru cevap bir tane var arkadaşlar. En küçüklerini de hesaplamayı unutmayın. Yani hatalı olmasın. Bir kere hatalı cevap verdiyseniz ikinciyi vermeyin. Üçüncü sorumda en son incelediğimiz Cole'un Titan robotunu da kaç tane minifigür var? Evet. Şimdi canlı yayında yayını canlı yapıyorum arkadaşlar. Yani yayınlamasını premiere olarak şey oluyor. Onun premiere olarak yayınlıyorum. Orada şu anda hediyeyi kazananlara hayırlı uğurlu olsun diyebiliyorum. İlk soruyu tekrarlıyorum. Yeni Ninjago setleri hangi iki ülkede 2 ay daha geç çıkıyor? Yani daha fazla ülke var ama ben sırf en son videomda iki ülkeyi örnek aldığım için iki ülkeyi saydım. İkinci sorumuz Haziran setleri kaç tane Ninjago seti çıktı? En küçüğünü unutmayın arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda Cole'un Titan Ejderha setinde kaç tane minifigür var? Yani aslında videolarımı izleyen kişiler rahatlıkla cevaplandırabilir. Kazananlara şimdiden tebrik ediyorum. Ailesinin müsaadesi olup da ancak bana adreslerini yollayabilirler. Instagram'dan yazacaklar. Bütün Instagram'da soruya cevaplandıran bütün kardeşlerime hepsine teşekkür ediyorum. Gerçekten beni çok sevindirdiniz. Bu kadar cevaplarınız beni çok şaşırttı. Artık yeri müsait yapabilirsem arkadaşlar Ninjago'da bütün çıkan ejderhaların bir videosunu yapmıştım. Eskiden biliyorsunuz Destiny Bounty'lerinin bütün şeylerini yapmıştık. Artık öyle serilerde gelecek. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Lego ile kalın.